Bugün bu videoda sağlıklı bir diyet nasıl yapılır ve onun tadını nasıl çıkarabiliriz? Bu soruların cevaplarını bulmak için dünyanın dört bir yanındaki insanların günlük yaşamlarından ilham alabileceğiniz ve kullanabileceğiniz sağlıklı beslenme alışkanlıklarını tanıttık. Dünyanın farklı ülkelerinde daha iyi olan 10 sağlıklı beslenme alışkanlığını öğrenin. İlk grup Brezilyalılar. Brezilyalılar tam ve geleneksel yiyeceklere çok önem veriyor ve gruplar halinde yemek yiyorlar. Geleneksel Brezilya mutfağı genellikle pirinç, fasulye, mısır ve taze sebzeleri içeriyor. Ülkenin sağlık alanlarına göre mango ve papaya gibi meyveler, havuç ve kereviz gibi sebzeler, sığır eti, koyun eti ve balık. Videonun devamını ve daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olun. Pirinç ve fasulyenin yanında her zaman görülen şeylerden bazılarıdır. Ayrıca bilmelisiniz ki Brezilyalılar yemeklerinde az miktarda yağ ve çeşniler kullanıyor. Aile üyeleri, arkadaşlar veya iş arkadaşları birlikte yemeye çalışır. Bu kişiyi daha rahat ve dolayısıyla daha az yemesini sağlar. İkinci grup Fransızlar. Fransızlar kaliteli yemek yerler ve çok az strese girerler. Ekmek ve peynir Fransız diyetinden asla dışlanmaz. Bu ülkenin insanları düşük ama kaliteli yiyecekler yemeyi tercih ediyorlar. Genellikle balık, tavuk ve sebze yerler. Üçüncü grup Güney Afrika grubu. Güney Afrikalılar nadiren et yer ve daha az yağlı, yüksek lifli gıdalara odaklanırlar. Diğer ülkelerin aksine yağlı ve hızlı yiyecekler yemeye çok az ilgi duyuyorlar ve genellikle yağ ve et açısından düşük ve lif içeriği yüksek yiyecekleri tercih ediyorlar. Örneğin menülerinde mısır pirzolaları, somon krakerleri, mangolar, fasulye ve siyah çay görüyoruz. Bir diğer grup Çinliler. Çinliler çok fazla sebze yiyorlar ve kalorileri umursamıyorlar. Çinliler çok fazla taze sebze, balık ve et suyu yiyorlar. Yeme alışkanlıkları da vücutlarını daha sağlıklı tutmaya yardımcı oluyor. Küçük mutfak eşyaları ve chopstick'le yemek yemek daha az ve daha fazla kontrolle yemek yemek istemelerini sağlıyor. Sonuç olarak kalori sayarak zamanlarını boşa harcamıyorlar.
Ve son grup Yunanlılar. Yunanlılar sağlıklı balık ve yağ tüketiyor. Yunanlılar fazla miktarda balık, zeytin, zeytinyağı, sebze, buğday ve arpa ekmeği, makarna ve taze meyve tüketiyorlar. Somon bu ülkede çok ve çok popüler. Videonun bir sonraki bölümünde Hintler, İtalyanlar, Japonlar, İspanyollar ve İsviçrelilerin yemek alışkanlıklarına bakacağız.